Gizlenme korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehreni, ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakkı tapan, milletimin istiklal. Ben ezelden beri bir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremi sel gibi bendimi çiğner aşarım. Yurtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbına farkını sarmış saçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhatim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir iman bu var? Medeniyet dediği tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Spirit gövdeni. Dursun bu hayasızca akıl. Doğacaktır sana vaat ettiği günden hakkım. Kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı, düşün altında binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit olsun, incitme. Yazıktır atanı, verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki veda. Şu heda fışkıracak, toprağı sıksan şu heda canı, cananı, bütün varlığımı alsa da hüda etmesin. Tek vatanımdan beni, dünyada cuda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mavi etimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetlerin dinin semeli, ebedi yurdumun üstünde verip inlemeli. O zaman vecde ile bin secde eder yaşım her celihandan ilahi boşanıp kalma yaşım fışkırır ruhu iğret gibi yerden naşım o zaman yükselerek arşa değer belki başım dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal olsun artık dökülen kanlarımın hep ehl Ebedi yantana yok hırkına yok izmihlal hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet Hakkıdır. Hakkı taban Milletimiz istiklal. Mehmet Akif Ersoy.